Ve işte soslu tavuğumuz. Fırında patates yaptık. Harika görünüyor. Şimdiden afiyet olsun. Evet, şimdiye kadar kırmızı et, beyaz et yaptık. Bugün de sizlere tavuk yapmayı, yine bir beyaz et yapmayı düşünüyoruz. Bakalım şimdi elimizde neler var. Soslu çok güzel bir tavuk yine sebzelerle yapacağız. Biz burada tavuğun neresini aldık arkadaşlar? Bu pirzola kısmı dediğimiz, yani but kısmı. Burada görüyorsunuz bir tane kemik var. Bu kemiği ister kasaba çıkartırsınız, isterseniz kendiniz şöyle çıkarın. Gördüğünüz gibi kalan kısmı et. Tavuğun en lezzetli yeridir burası. O yüzden burayı tercih etmenizde fayda var. İsterseniz yağını çıkarabilirsiniz, isterseniz bu haliyle de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bakın bir tane daha yapalım. Bunun da yağını çıkaralım. Yağını çıkarmak da çok kolay. Derisini hemen şöyle yapınca zaten geliyor. Bakın, kullanmak istemezseniz. Yine şu ortada kemiği var. Şöyle iki bıçak darbesiyle bunu çok kolay gördüğünüz gibi çıkarabilirsiniz. Yine şöyle parçalar halinde kesiyoruz. Burada yapacağımız bu. Eti bu şekilde parçalıyoruz. Sosu için ne kullanacağız? Hemen onları gösterelim. Yine baharatlarımız var. Yeni baharımız var. Biber salçamız var. Olmazsa olmaz sarımsak. Eğer burada sarımsağı unutursanız bunu hiç yapmayın derim. Yoğurdumuz var. Burada kimyonumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, tuzumuz ve zeytinyağımız var. Şimdi ben şunları güzelce parçalayayım. Ardından sosu için buluşalım.
Evet, tavuklarımızı şimdi hazırladık, parçaladık. Kendi isteğimize göre. Şimdi öncelikle bir sarımsaklarımızı da yapalım. Bıçakla işimiz bitsin. Ama bu aşamada özellikle şunu söyleyeyim. Eğer tavuğu parçaladığınız tahtayı kullanacaksanız ve bıçağı mutlaka çok iyi yıkamanız gerekir. Yoksa burada bakteri üretme ihtimali olabilir. Evet, şöyle gelişi güzel sarımsaklarımızı doğradık. İlk önce sarımsaklarımızı atalım. Şöyle. Yoğurdumuzu döküyoruz. Ardından biber salçamızı. Ardından yeni baharımızı. Bunları az dökebilirsiniz, isteğe bağlı. Toz biberimiz ve pul biberimiz var. Bu önemli, kırmızı rengini verecek. Evet, burada kimyon var. Tavuğa en çok yakışan her zamanki gibi kimyondur. Karabiberimiz ve işte son olarak da yine birazcık da şöyle acı sevenler için pul biber diyebilirim. Tuzumuz var. Hemen tuzumuzu da şöyle çekelim. Tüm bu malzemeyi karıştırabilmemiz için biraz buraya zeytinyağı ekliyoruz. Ve artık burada elinizi kullanacaksınız. Şöyle güzelce tüm malzemeyi harmanlayacağız. Burada biz şöyle 4 kişilik, 5 kişilik bir aile için hazırlıyoruz ama eğer siz isterseniz bunun yarısını bölüp, diyelim ki 2 kişisiniz, buzluğa atabilirsiniz ve istediğiniz zaman hemen çıkarıp tavada pişirebilirsiniz. Bu da kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Hem zamandan tasarruf olmuş oluyor hem de sos ne kadar bunda kalırsa o kadar çok tavuklar içine çekmiş oluyor. Şimdi biz bunu yaptık. Bunu yaklaşık 4-5 saat, yani iftara kadar dolapta bekleteceğiz ve ondan sonra çıkarıp o tüm malzemeyi, tüm baharatları, sarımsağı içine çektikten sonra tavuğu tavayla buluşturacağız.
İşte soslu tavuğumuzun ilk aşaması tamam. Evet, görüyorsunuz iyice dinlendi. Artık tavuğumuz tüm marinesini içine çekmiş durumda. Şimdi ben bunu tavada kızartacağız demiştik. Ama oğlum için de şöyle tavuk topu istiyor. Galeta ununa birkaç tanesini batıracağım ve onları bu şekilde ayrı pişireceğim. Onun istediği şekilde. Evet, şöyle birkaç tane oğlum için tavuk topu şeklinde hazırlayacağız. Bunları ayrı pişireceğiz. Onun dışındakiler, tavamız şu anda ateşi altını yaktık. Kızıyor ve önce tavuklarımız ateşle tavayla buluşacak. Evet, şu anda tavamız yetesiye kızdı. Hemen işte bu sesi duyacağız arkadaşlar. Bu cız sesi gelecek. Bakın şu an suyunu verdi. Çok güzel bir şekilde aromasıyla birlikte pişiyor. Şimdi tavuğumuzu tavamıza attık. O pişmeye başladı. Biz bu arada sebzelerini hazırlayalım. Neler var sebzelerimizden? Kapya biberimiz var, köy biberimiz var, sivri biberimiz var ve mantarımız var. Şöyle mantarlarımızı soyalım. Evet, şimdi mantarlarımız hazır. Biberlerimizi doğramaya devam edelim. Biberlerimizi çok küçük doğramayacağız. Büyük büyük doğrayacağız. Yine kapya biberlerimizi de aynı şekilde doğramaya devam ediyoruz. Tavuğun yanına şimdi ne gider diye düşündük. Çok güzel şöyle fırında patates yapalım dedik. Hemen size ben şöyle biraz kalın dilim patates hazırlayacağım. Küçük de püf noktalarını vereceğim.
Tepsiyi burada püf nokta. Tepsiyi birkaç dakika fırında bekletiyorsunuz. Fırını açtıktan sonra dibine şöyle 2 tane tereyağı bırakıyorsunuz. Biraz da zeytinyağı ve bu hemen burada eriyor. Evet, şimdi çok hafif pul biber atıyoruz. Çok yakışır patatese, kesinlikle karabiber atmalısınız. Ve tuzunu atıyoruz. Şimdi altta tereyağı vardı. Tereyağı yavaş yavaş eridi. Bakın görüyorsunuz, yumuşacık oldu. Şimdi onu güzelce patateslerle karıştırıyoruz. Böylelikle hem tüm patatesler tereyağı ve zeytinyağını almış oluyor, hem de çok güzel bir şekilde baharatlarıyla buluşmuş oluyor. Evet, bakın yeterince artık tavuklarımız pişti, kızarmaya başladılar. Artık sebzemizi onlarla buluşturabiliriz. Ve yine tüm bu malzemeyi birleştirmek için domates sosumuz vardı. Onu kullanıyoruz. Galeta ununa batırdığımız tavuklarımızı da pişirelim. Şöyle güzelce. Oğlumun tabağı görüyorsunuz. Patateslerimiz ve galeta unuyla pişirdiğimiz tavuk toplarımız. AVM'ye gidemiyoruz ama AVM'yi eve oğlum için getirdik. İşte harika soslu tavuğumuz ve sebzelerimiz. Çok güzel bir şekilde pişti. Görüyorsunuz. Yanına çok güzel de bir fırında patates yaptık. Harika görünüyor. Şimdiden afiyet olsun.